Öncelikle merhaba. Bugün yaşadığım, keşke yaşamasaydım, keşke yaşamasaydım dediğim bir olaydan bahsedeceğim. Biraz toparlanmak istedim. Bu olayı 2 gün önce yaşadım. Daha çok taze. Ama ben sustukça, ben susarsam bunların ardı ardına kesilmeyecek. Bunlar hiçbir şekilde, bundan eminim. Yaşadığım kötü olaydan ve halen devam eden olaydan size bahsedeceğim. Ben 3-4 aydır ya da 2-3 aydır bir ajansın içinde bulunduğum foto modellik olarak bir ajansın içerisindeydim. Sözde benim eski menajerim olan kişi tarafından şiddet ve bir takım bana karşı yaptığı taciz olaylarından bahsedeceğim. 2-3 aydır bu ajansın içerisindeyim. Foto modellik çekimlerim yapıldı. 2-3 ay önce evine gittim. Beni evine aldı. Modellik olarak çekim yapacağını söyledi. Gittim. Çekimleri yaptık. Her şey okey. Çok güzel gidiyor. İkinci, üçüncü gün beni fantezi çekimleri gibi bir çekim tarzı, sadece altın boxer'ımın olacağı şekilde beni çekimler yapmaya zorladı. Ben bunu modellik olarak sandım. Çünkü fanteziyle alakası yoktu. Onu kabul etmedim asla. Sadece normal boxer, vücudumun üst kısmı göründüğü bir şekilde fotoğraflarım var. Kendisinin elinde de hala bunlar mevcut. Bende de var hatta. Ve kendisi bu o günün yarını kalktığımızda 2-3 gibi bana trip atmaya başladı. Ben anlamadım, anlayamadım. Hani neden atıyor, ne oldu hocam, bir şey mi oldu falan. Bana hocam demeyi bırak demişti bana. Bana abi deme. Kendisi benden 30 yaş büyük, belki daha fazla, bilmiyorum. Güçlü kalmaya çalışıyorum, özür dilerim. Ondan sonra kendisi bana ben yapamıyorum diye bir şey söyledi. Ben de neyi yapamıyorsun dediğimde karşıma oturup Böyle böyle yapmaya başladı. Bana ben dayanamıyorum, olmuyor. Ben ne olmuyor dediğimde de bana duygularımı bastıramıyorum Eren. Duygularımı bastıramıyorum Rüzgar. Duygularımı bastıramıyorum ben. Ben seni çok seviyorum. Ben ne gibi hani anlamıyorum. Saflığa vurmaya çalışıyorum. O kadar korkunç ki bana ben senden hoşlanıyorum. Sen çok farklısın. Daha önce kimsede görmediğim şeyleri ben sende gördüm. Dudakların, vücudun, gözlerin. Kimsede görmediğim bu zamana kadar her şey sende var dedi bana. Ve daha sonrasında bana bunu söylediğinde lütfen kimseye söyleme dedi, yalvardı. Lütfen dedi aramızda kalsın dedi. Ben o anki korkum olsun, o anki şeyimle, sakinliğimle sorun değil dedi. Ben içimde yaşayacağım dedi. Ben sorun değil dedim. Keşke o an bir şeyler yapabilseydim. Keşke o an yok olsaydım orada ama yapamadım. Kendime burada çok kızıyorum ama ondan sonra aradan ben artık eve döndüm. 2 ay sonra bizim bir ajansımız var. Cosplay yaptığımız bir ajans. 5 kişilik grup. İkisi benim yakın arkadaşım. Birisi çok sevdiğimiz bir ablamız. Birisi kendi oğlu, aile üyesi. Ve bana bunu yaşatan, bana bunları yaşatan OK isimli eski menajerim. Belki çoğunuz tanıyordur, bilmiyorum. 2 ay sonra, hemen hemen bir ay sonra tekrar bir etkinlik düzenledik. Benle yakın arkadaşım kaldık evde ve etkinlik gününe kadar hiçbir sorun yoktu, hiçbir problem yoktu. Etkinliği yaptık. Çok güzel, zaten videolarım var duruyor, görmüşsünüzdür. Ondan sonra etkinliği bitirdik. Her şey çok güzel ilerliyor. Eve döndük. After party oldu etkinlikte. Etkinliğimizde after party oldu ve alkollüydü ve ben biraz içtim. Ve başım çok dönüyordu. Çok istifra ettim. Çok istifra ettim. Arkadaşlarım yanımda durdu.
Ve biz eve erken döndük onlardan önce. Onlardan önce eve erken döndük. Ve ben direkt eve girer girmez tekrar istifra ettim. Tekrar istifra ediyorum. Çok kötüyüm. Vücudumu hareket ettiremiyorum. Keşke ettirebilsem. Keşke o an. Keşke o gün yapmasaydım. Keşke içmeseydim. Keşke kendime gelseydim. Keşke bunu yapmasaydım. Kendime bu konularda çok kızıyorum her türlü. Yapamadım ama olmadı. Eve girdim. Direkt kendimi yatağa attım. Yakın arkadaşım da diğer odaya geçti. Orada uyuyordu. Sonra OK dediğim sözde eski menajerim dediğim adam geldi yatağa. Kapıyı kapattı. Yanıma yattı. O yatağın ağırlığını hissettim ve arkama geldi. Arkadan bana sarılmaya çalıştı. Omuzlarımı öptü ve ben hareket edemedim. Benim kolum, elim sanki kilitlenmiş gibiydi. Ben hareket edemedim. Bana dokunmaya, beni öpmeye devam etti. Ve ben o hiçbir şey yapamadım. Sonra ben uyumuşum. Sabah uyandığımda direkt arkadaşımın odasına gittim. Çabuk kalk gidelim, hazırlanalım dedim, artık dayanamıyorum burada dedim. Olayı ona anlattım. Ve biz direkt hazırlandık. O da sonra bağırarak odaya geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin amacınız ne? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye gelip benim boğazımı sıkmaya çalıştı. Gitmiyorsunuz hiçbir yere dedi. Sonra benim arkadaşıma sen şeytansın dedi. Sen Rüzgar'la benim aramı bozuyorsun dedi. Sonra bayılma numarası yaptı.
Biz 112'yi arayacağız dediğimizde de biz 112 arayacağız dediğimizde de kalktı. Geri kalktı hemen, hem de hemen. Biz hazırlanmaya devam ettik. Onu direkt kovmaya çalıştık. Zar zor gücümüzle kapıyı kilitledik. Ve bağırmaya devam etti. Çok bağırdı. Ben çok bağırdım. O anları unutamıyorum. Bağırmaya devam etti. Psikolojim hiç iyi değil. Ve biz eşyalarımızı topladık apar topar. Hıp hızlı evden kendimizi attık. Otobüsümüz var. Gece direkt otobüs aldık hemen. Otobüsümüze gideceğiz otogara. Otogara gitmeden önce o çocuğu bir yere çağır diye arkadaşına yazmış. Arkadaşı bana atıyor. Hepsinin kanıtı var elimde. Ve arkadaşına o çocuğu öldüresiye döveceğim. Onu öldüreceğim. O kadar çok gözyaşı döktüm. O kadar çok mahvoldum. Şu iki günde kendime gelemiyorum. Ve tehditler alıyorum hala. Hepsinin kanıtı var elimde. Ne yapacağım bilmiyorum. Ve bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Her yerden bu zamana kadar yazmış olan, beni arayıp soran. Hepinize minnettarım ama susmayacağım. Çünkü sustukça her zaman kötü oluyor. Susmayacağım. Korkmayacağım. Korkutmaya çalışıyorlar ama korkmayacağım. Sizden ricam, lütfen sesimi duyurun. Lütfen. Unutamıyorum çünkü. Arkamdan gelişi, öpmeye çalışıyorum. Çok özür dilerim. Ama hiçbirini unutamıyorum. Şimdiden teşekkür ederim dinlediğiniz için.